Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tofaş direksiyonuyla kendi yaptığım direksiyon setiyle ilk defa bir sürüş videosu yapacağım. Daha önce küçük denemeler yaptım ama onlar direksiyonu olup olmadığını denemek için de şu anda oyun videosu olacak bu. Euro Truck Simulator oynayacağız. İlk video olacağı için yanlış kuracağım cümleler olabilir, yanlış şeyler söyleyebilirim. Şimdiden özür dilerim bunun için de. Seçerken yolumu tek seferlik işlerden seçiyorum şu anda. Çünkü kısa mesafe seçeceğim, kısa mesafe alacağım ve bol virajlı olmasına dikkat ettim yolun. Böylelikle direksiyon setinin nasıl çalıştığını, daha doğrusu iyi çalışıp çalışmadığını da bu, e, bu yol sayesinde test etmiş olacağız. Kısa olmasının sebebi de sizi çok sıkmadan hemen amaca ulaşabilmesi için ve başlıyoruz yolumuza. Erik taşıyoruz. Bratislava'dan çıkıyoruz. Bastrika'ya doğru ilerleyeceğiz. Hadi bakalım. Hayırlı yolculuklar olsun şimdiden. Vitesim olmadığı için şu anda yine otomatik vites sürüyorum. Vitesimi de şu anda hazır oldu diye düşünüyorum. Bana ulaşacak. Bana ulaştıktan sonra vitesin de montajını yapacağız. Tabii sağıma soluma bakamıyorum şu anda. Tamamen direksiyon denediğim için. Hop. İyi geçmedik. Bütün odağım direksiyonda olduğu için dönüşlerde sağa sola çok bakamıyorum. Hani ilerleyen dönemde bütün her şeyim elimin altında olduğu zaman tek tuşla sağa sola da bakacağım zamanlar gelecektir. Mesela sinyal klavyeden verebiliyorum. Daha sonra onlar da yapılacak. Hani bazen unutabilirim onları da. Dediğim gibi bu da ilk oyun videosu. E, ilk elinde günah olmaz derler. Şöyle bir kamera değiştirelim. Hatta şöyle uzun yola çıktık nasılsa şehir dışına. Birazcık etrafı izleyelim. Bu kamera çok hoşuma gidiyor. Etrafı izleyerek yol aldığımız için. Ama alışmadığımdan mıdır nedir? Hani arabayı şeritte tutmak, yolda tutmak, dönüşleri ayarlamak ciddi anlamda zor oluyor. O yüzden dönüşlere yaklaştığım zaman hemen şöyle kameramı içeriye alacağım.
Ve içeriden rahat bir şekilde yoluma devam edeceğim. Hop, gaz takıldı, gaz takıldı. Gaz takılı kaldı. <laughs> Hemen tekrar. Oba. Kamerayı değiştirdiğimde hemen değişiyor. Bu arada iki saatlik bir yol. Oyun saatiyle göre iki saatlik. Gerçek zamana göre de yirmi dakika kadar sürecek. E sizi de yirmi dakika ben burada tutmak istemem. Ee, bazı yerleri hızlandırabilirim. Bazı yerleri kesebilirim. Hemen sinyalimizi verelim. Evet, şuna bir ayar yapmam lazım. Takılıp kalıyor. Tabii onunla uğraşırken, gaz pedalıyla uğraşırken arabaya kaçırdık geriye. Önceki videolarda hop sürttü bu sefer de. Hadi bakalım. Gaz pedalıyla uğraşınca dorseyi arkaya taktırdık. Zor çıktık. Yani önceki videolarda e, pedal yapım videosunda görmüşsünüzdür, bir metal çubuk var. Bu metal çubuk bazen geriye doğru kaçabiliyor. Şu anda mesela o oldu. Çok büyük problem değil demiştim ama ilk videoda problem oldu. Yayı biraz kısaltacağım. Yayı kısaltınca zaten otomatikman yay fazla geriye gitmediğinden dolayı metal çubuk yerinden kurtulmamış olacak. Şimdi gözüm bir taraftan da gaz pedalında, gazı bırakıp bırakıp basıyorum. Aslında olmuyor ama ayağımı tam gazdan çekmemem lazım. Neyse, ona da bir düzenleme yapacağız. Ufak tefek aksilikler olmuyor değil. Tekrar bir ikinci kamera, hatta üçüncü kameraya geçelim. Şöyle dörde geçelim. Bu da fena değilmiş. Ama çok gürültü alıyor. Evet, şu sinematik olarak çok hoşuma gidiyor. Görsel olarak çok güzel. Şeritte durmak da güzel. Kendini şeridin ortasına koy. Teker orta şeritten devam etsin.
Wow, bayağı güzel oldu. Ama iki şeridi kapladım. Hareket etmeye korkuyorum. Allah, çıkıyorum şeritten. Yoldan. Kaçtı bu? beş, altı, altı, sekizinci kamera. Görsel olarak çok iyi ama aracı hakimiyeti çok çok zor oluyor. Hemen şöyle bir daha. Çok hoşuma gitti. Seyir zevki veriyor. Allah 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 Allah, korktuğum başıma geldi. Yine çıkacağız. Neyse şöyle sürelim. <laughs> Fazla fantazi yapmayalım. Hani direksiyonu siz beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Bununla ilgili yorumlarınızı aşağıya yazarsanız çok memnun olurum. Ya da yazmak istemezseniz en azından beğen butonuna basar, o hızlı sınırı. En azından beğen butonuna basarsanız ben sizin beğendiğinizi anlamış olurum. Ya da farklı oynarsınız, hangi yorumda söyleyin. Farklı oynarsınız ama çok çalışmıyor. Dorseyi yine taktım. Dorse ile ilgili benim sıkıntım var. Ben bunu anladım. Dorseyi ayarlayamıyorum herhalde. Dorseyi sağa sola takıyorum ben. Geldik sayılır. Hemen buradan sağa doğru döneceğiz. Gaz yine takıldı. Allah! Gaza bakacağım diye arkadan gidiyordum. Hop, gaz takıldı. Ay, gaza bakacağım diye yine beceremedim hiçbir şey. Bu gazı çözmem lazım. Bu gaza ufak bir ayar yapmam lazım. Gaz çok takılıyor. Gaz çok takılıyor. Gazı çözümünü bulmam lazım. Her gaza gazdan ayağımı çekip gaza basacağımda bir bakmak zorunda kalıyorum. Acaba takıldı mı takılmadı mı diye. Takıldıysa diğer ayağımla müdahale ediyorum. Ve Banska'ya geldik. O ay! Yine gaza bakıyordum ben ya. Bak gaz yine takıldı. Tek ayağımla da olmuyor. Biriyle kaldırıp biriyle basmam lazım. Gaza bakarken yine kaza yaptım. Bu gaz benim oyunumu çok etkiliyor. Bu gaza acil bir çözüm bulmam lazım. Buna da çarptık diye bu çıkmayacak. Haydi.
Biz hareket edene kadar kırmızı tekrar yandı. Bu gaz bozuyor. Gaz benim şeyimi çok bozuyor. Yani şu anda gaz tekrar takıldı. Yine diğer ayağımla gazı düzey. Hop. Bu gazı benim ayarlamam lazım. Haydi ya. Geldik ama ya. Burada da olmaz ki ya. Bu öten ne? Niye ötüyor? Niye ötüyor? Bu öten ne olduğunu anlamadım. Yorumlarda yazarsanız bir ünlem işareti var. Motor arızası mı? Hop, gaz yine takıldı. Kaza yapacağım, kaza yapacağım. Yine çarptığım arabaya arkadan çarpmak üzereyim. Ayağımı gazdan çekmek istemiyorum. Çünkü gazım takılıyor, bozuluyor. Hadi. Neyse, aksiliklerle dolu bir sürüş oldu. Ben bu ayarı yaptıktan sonra tekrar bir video daha çekerim. Bunu da yükleyeceğim yani YouTube'a. Hep iyi olacak şeylerle. Abi gaz, yani gaza bakacağım diye hiç süremiyorum. Gazdan ayağımı çektiğim zaman yay fazla itiyor geriye ve yani şu anda gaz yine çıktı bak. Hemen hızlıca teslim edeyim. Aferin dedi bize. Teşekkür ediyorum. Aksiliklerle dolu bir video oldu. Yani gaza bakarken sağa sola çarptık. Bu yüzden de iki yüz euro kesti. on sekizde tecrübe puanı kesti. Neyse, bu gaza bir çözüm bulduktan sonra tekrar daha sağlıklı sürüşlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, böyle bir direksiyon yapmak isteyen arkadaşlarınızla da videomu paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet.